Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft tek blok oynuyoruz. <laughs> Bayağı bir oldu bu haritaya girmediğimiz.
Aynen öyle. Efe valla, oha bu ne lan, sandık çıktı. Ekmek falan çıktı, alalım.
Oha.
Efe'ye zor zor video çektirdim valla.
Hiç sevmiyorum Minecraft'ı da ondan.
Ana bu ne oğlum? Ha doğru lan, bir dakika neyse. Sen kazmaya devam et.
Oha bu ne?
Kazmaya devam etsin.
Abi bu ne?
Ne? Oğlum o yaprak yaprak kar modu var ya. Ha onu silmedik abi bu arada da yakında sileriz. Aman sandık bu, bir dakika.
Abi ben ne yapacağım şimdi?
Kaz oraları.
Buraya.
Evet. Her yere sandık koyuyorum. Neyse. Şurada toprak olacaktı. Bugün ağaçlar için yer yapacaksın. 17 tane toprağımız var lan. Allah Allah. 17 tane toprağımız var. Oh canım.
Ben... Niye vuruyorsun?
Ha yanlışlıkla vurdum. Ama 17 tane toprağımız mı var bizim, neyse.
Ben 20 oldu. Bende de var.
Neyse bugün aday bulacağız işte. Ağaçlar için yer yapacağız. Lan dur, ters oldu. Heh.
Abi 7 tane toprak üst üste geldi.
Senin ses açık mı ya? Yo sıfırda.
Ay ne çıktı?
Ha ben de. O anne salla ya, yeterince neyimiz var.
Küçük. Küçük çıktı.
La dur. Heh. Çok mu gittim? Yok gitmemişim fazla. Evet şurayı falan şey yapalım ya. Ağaçlar için ne yapsak burayı? Bir de şimdi odun lazım mı değil.
Bence.
Ya bununla yakında sezon finali falan verebiliriz ya. Herhalde bir sonraki bölümde sezon finali falan veririz. Bir dakika. Oğlum ne yapacağız biz orayı?
Domuz çıktı.
Allah korktum ondan. Aa doğru la. Şuraya tarla yapalım.
Puh. Domuza yumruk attım.
Sonra tarla yapalım mı? Bir dakika.
Abi et lazım mı?
Şuraya tarla yapsak nasıl olur? Güzel olur. Ha, bir dakika lan, ben kendi sesimi kısacağım. Ben sana Steve mi gözüküyorum, ben yanlış gördüm ya. Ben niye sana Steve gözüküyorum ben salla.
Abi domuz çıktı.
Ya salla ne yapacaksın ya. Blokları şuraya koyayım. Oğlum daha hiçbir şey çıkmadı mı?
Sadece şunlardan çıktı.
Kas kas. Ya bu da lan bir çıktı. Oğlum bir dakika, ben şunları kesiyorum.
Lan bir çık gidin ya.
Ben şunları kesiyorum.
Aşağı attım birini.
Biz domuzu da öldürdüm. At yemek sandığına. At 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 at. He. Neyse kas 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 kas.
Kaç tane yemeğimiz var?
Oğlum bayağı bir var yemek. Kas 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 kas. Kas, ben yardım ediyorum sana. Kas. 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 Yapacak hiçbir şey yok çünkü bende. Kas. Kas. Buğday falan çıktı, tarla yapacağım da. Oğlum çık. Neyse ben de boş boş geziyorum.
Mal ya, ben çalışıyorum o geziyor.
Yapacak bir şey yok ki, ne yapayım.
Koş bakayım şu hayvanı.
İnek çıktı. Kes kes.
Apsalla gel kesin çünkü bir sürü var inek. Hadi yallah pocink.
Bana da bu arada attın.
Başka şey ne? Öl sen kaz hadi.
Abi odun kılıç 3 vuruyor.
<laughs> Oğlum.
Onu anlamış oldum.
Lan bir dakika ha. He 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 he.
He.
Salla devam et. Sen kas.
Vallahi elim yoruldu ya.
Efe şeyin var mı senin derin? Bir tane varmış lan.
Kaç tane lazım?
Kaç tane var? İki tane, iki tane koyun var. İki tane mushroom ineği var.
Aa, karpuz çıktı.
Oğlum yapacak hiçbir şey yok hadi lan.
Yemek sandığı hangisiydi lan? Onu bile unuttum.
Yemek sandığı bu.
Kırmızı olan mı?
Hı hı.
Basabilir. Ha.
Ben işte kırayım bari.
50. Karpuz çıktı 6 tane.
Kır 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 kır.
Abi 6 tane karpuz çıktı.
Dur şunları kırayım. Kır.
35 tane abi.
Kır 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 kır.
Abi 35 tane ekmeğimiz var.
Ulan keşke modlu çekseydik de oyunu indirelim şimdi neyse. Allah nereye kırdım lan?
Buraya gelin.
Tamam kır. Ben kıracağım ya.
Ben mi kırayım?
İkimiz de birlikte kıralım. Yapacak hiçbir şey yok.
Ben ne yapalım?
Birlikte kıralım. Hem hızlı da kırılır. Allah iki tane oyun çıktı. Bir de balta varmış.
Salak.
Oğlum yine oldu.
Yine toprak.
Tamam kır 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 kır.
Torpak. Odun.
Allah Allah. Kır. Kır.
Balkabağı.
Kır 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 kır. Kır. Kır.
Aşağı mı düştü?
Hadi lan daha var. Kır kır. Aç çek. Kır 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 kır. Lan ne vuruyorsun? Oğlum keşke bunu çekmeseydik lan hiçbir şey yapacak bir şey yokmuş. Neyse 11. dakikada haber ver. 10. dakikada haber ver.
Bakayım kaç olmuş? 4 olmuş.
Kır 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 kır.
Abi dakika 4 olmuş.
Kır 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 kır.
Saman çıktı.
Saman. Bende var mı lan saman? Ha, saman işe yarar. Buğday yap. Ay yanlışlıkla kendime şey yaptım. Neyse yiyeyim bari. Şimdi kimle kim yesin bunu? Kim yemek istiyor besle.
Kapuz. Kapuz buldum. Kapuz.
İnek mi yedi lan onu? Senle sen yiyeceksin. Heh.
Abi 5 tane ne mi?
Hangi renk koyun çıktı siz çıkın gidin lan biz. Hani oğlum koyun nerede? Bakayım hangi renk çıktı.
Koyun.
Çekil. Oğlum onda gri çıktı. Neyse salla.
Aa yine koyun çıktı.
Ne yapıyoruz buna?
Vuruyoruz.
Kır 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 kır. İşsiz. Kır. Kır.
Ya sen işsizsin bir git ya.
Yap çek git. Bir kere de ben kıracağım dur.
<laughs> Al.
Kır kır. Kır kır kır.
İşsiz ya.
Kır. Kır ya yeter. Kır hadi. Oğlum yapacak hiçbir şey yok lan.
Ben kıracağım.
Ya bunun artık var ya eğer buğday falan çıkmazsa. Hadi lan bu arada.
Abi dakika. Aa sandık çıktı. Düştü mü? Allah'tan şey var ha.
<laughs> İşte.
Aa bunlar çıktı.
Ne çıktı? Çiçek. Çekil bir bakayım bir. Çekil. Kırayım şunları.
Lan canım azaldı. Ne vuruyorsun? Vallahi ben şimdi sana bir tokat atarım.
Git bakayım benim şuralar çiçek var.
İşim var.
Çiçek böcek.
Git. Git sensin iş yaparsın.
Otomatik kazıyor oğlum bu.
Ben de şuralar çiçek ekeceğim. Ne yapayım, bir şey yok. İneklerini oraya da ekeyim.
Aa, karpuz.
İneklerini oraya ekeyim. Şuralara ekeyim.
Abi kaç tane karpuzum oldu benim ya?
Şuralara gülleri ekeyim.
Abi 10, 11 tane karpuz buldum.
Aa güller, çiçekler için yer yapacağım lan, çok mantıklı. Oğlum buğday falan çıkarsa haber ver ya.
Burada bir tane var.
Ne? Oğlum o değil lan. Buğday diyoruz, buğday.
Kutay.
Ay Kutay. Neyse.
Ali Kutay mı?
Ne bileyim ben. Neyse hadi yap sen.
Abi <laughs> benim sınıf arkadaşımın ismini söyle.
Hem o çocuğun aklı gitti lan onun.
Çiçek böcek.
Lan sen hadi git yap ya.
Çiçek böcek oldum.
Bu arada Minecraft'ta şey yaptık ya. Yeni ev yaptık da işte. Gösterebilirsek tabii. Ay aşağı düşüyorum.
Arkadaşlar ne bileyim yani Minecraft ne zaman gelirse
Modda ev yaptık.
yani kaç yıl sonra gelirse onu da göstereceğiz size.
Allah bilmiyoruz, onu göstereceğiz de.
Torpa.
Koy koy.
Bismillah.
Koy koy koy. Koy koy.
Ne oluyor lan?
Ana şu şey yeniliyordu la herhalde.
Düşüyorum. Ne?
Tatlı meyve yeniliyordu değil mi ya? Yeniyordu o zaman onlar ye lan.
Bende de var.
Aa aynen, bu tatlı meyveler yeniliyor.
Bende de 6 tane var.
At. Bana bir.
Niye?
At at oğlum, onları ekeyim ben.
Gel.
Yiyecek şeyler ekiyorum. At.
6 tane attım.
Bu arada benim bir tane daha sandık varmış. Evet, o sandığı da koyayım hemen.
Koy. Abi kaç tane sandığımız oldu lan?
Ne bileyim ben koyuyorum ikisini de. Bloklar sandığını aç. Bloklar sandığına koy koy.
Abi bende de şey var.
Şu kilide blok yok.
Sandık. Bende de sandık.
Koy bir yere rastgele ya. Artık deli gibi sandığımız var.
Aynen.
Şunu da blokları koy.
Ana yanlış koyduk.
Şu da blok, bu da blok, bu da blok.
Bunlar ne sandığı olacak?
Bunlar yemek ne bileyim ben. Salla yemek, yamak, yamak, su. Su bende kalsın, şunlar da bende kalsın. Suyu bir yere koysam mı ki? Koy yok lan, ya da sandıkta dursun. Koy gitsin ilk başta.
Daha saman buldum.
Yemekler sandığına koy. Yemekleri koy, o yemek ya. Bu ne oğlum, bunlar niye ha?
Yani hayvanlar için yemek. Ama abi böyle yani.
Tabii tabii. Nasıl?
Blok gibi.
Ah! Ha. Ne koy koy işte onlar yemek.
Blok gibi.
İşte onlar oğlum ekmek falan yapılıyor.
3 tane bulmuşuz.
<gasps> Oy düşmedim bu sefer. İyi. Efsane oyun be. Aslında var ya, biz bunu yakında sezon finalini verince ben şey yapacağım.
Eko.
Daha yapacağım, benim aklımda acayip büyük seriler var da. Bekleyin. Bunun bitmesi lazım ama. Bu bittikten sonra Hasan Efe bile bilmiyor onu.
Yani bir sene sonra.
Bu seriyi bir bitirsek bu aslında canlı yayında falan oynasak güzel olur ya.
Ben sevmiyorum ya.
Canlı yayında bunu oynayalım. Bunu bitirelim, yeni seri yapalım.
Bu arada senin dediğin canlı ders anladım ben.
Canlı yayın onun kar yağıyordur.
Kar yağsın ne güzel.
Salla yağıyor, kar yağıyor.
Kır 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 kır.
Ya işime bulaş oluyor.
Ben de koşuyorum vallahi boş boş, yapacak hiçbir şey yok. Oraya hiç ekleyecek bir şey falan.
Aa, taş buldum. Taş.
Dur lan, elinle kırma.
Ne vuruyorsun?
Şununla kır.
Ne? Ne vuruyorsun?
Ha tamam.
Şşş, hayırdır?
Ya hadi git işini yap ya.
Hayırdır?
Git lan işini yap.
Hayırdır?
Ben koşmaya devam ediyorum hadi.
Çiçek, böcek.
Hadi la. Ben normalde hani mod çekmek istiyorum. Bununla bayağıdır girmiyoruz. Bari bunu çekelim dedik de keşke çekmeseydik. İş yapacak bir şey yok. Ben normalde tarla falan yaparım.
Abi sen uğraş ya. Bana ne, sen uğraş.
Biraz sen koş. Ben tarla yaparız diyordum. Yok şunu yaparız. Yok bunu yaparız.
Bal kabağını da koyuyorum.
Yanlış yere kırdım lan ben.
Bal kabağını da koyuyorum.
Koy koy.
Nerede lan bal kabağı?
Sen bir şuraları kırsana. Balkabağına tohum yapılıyordu. Dur bu nerede?
Bal kabağı.
Sen kır buralar, ben şu balkabağına bakayım tohum.
İki tane buraya yeniden koydum sandığa.
Yapılıyor.
Attım oraya da.
36 tane pumpkin. 36 tane pumpkin'imiz var.
Pumpkin. Tatlı yiyeceğiz birazdan.
Sen git şey yap, ben Efe sen şuraları kırmaya devam et de ben de bir şey yapayım.
Ya ben kırmak istemiyorum. Bıktım ya.
Dur bir dakika, çakma nerede?
Abi burayı büyüteyim mi ben?
Yok oğlum büyütme ya.
Büyütüyorum, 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 büyütüyorum.
Büyütme Efe, büyütme. Lan büyütme.
Büyütüyorum, büyütüyorum.
Efe büyütme, lazım değil.
Büyütüyorum, büyütüyorum.
Oğlum lazım değil.
Büyütüyorum ya, büyütüyorum.
Lan lazım değil ya. Da büyüt lan, belki lazım olur.
Büyütüyorum, büyütüyorum.
Şuralar bizim tarlamız oldu.
Yanlış yere girdim.
Pumpkin, pumpkin, pumpkin.
64 tane var.
Aa, bunlar için iki yer olacak bir dakika.
Düşmek için korkuyorum. Şarjım 19.
Vallahi de. Neyse ya yeter. Ben yoksa sen şarjın yavaş gidiyor.
Zaten video 11 dakika olmuş.
Vallahi de.
Hı hı.
Bir dakika şuraları bozayım. Ya hadi 15'e anlaşalım.
Anlaşalım hadi. Düşmem inşallah ama ondan korkuyorum.
Tamamdır. Kıralım. Tohumları da şuraya koyalım. Blokları blokları sandığına koyalım. Blokları blokları sandığına koyalım. Stick'i nereye koyuyoruz? Stick'i nereye koyalım? Stick'leri at rastgele bir yere.
Abi hatırladım eskiden ben Steve miydi? Ona şey diyordum ya, anladın değil mi?
Sus sus sus.
Anladın değil mi?
Küfür. <laughs> Stick'e başka bir şey diyordu. Allah sana vuracak. <laughs> Ya gördün mü ya?
<laughs>
Allah Allah. Saçmalık ya.
Sen bana mı bulaşacaksın oğlum? Sen kime bulaşacaksın?
Allah.
Sen kime bulaşacaksın? Ben ne kılıcım ki?
Oğlum meşale falan yok mu ya?
<laughs> Sen kime bulaşacaksın?
Meşale meşale.
Sen kime bulaşacaksın?
Ya hadi. La Efe şu. Hayırdır? Ben de elmas kılıç var bak, akıllı ol.
Sen kime bulaşacaksın?
Aklını alırım. Hadi çık şuraları, ben kırıyorum hadi. <sighs> Oğlum efsaneydi la. Kır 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 kır.
Puh.
Yeter hadi ya. Videoyu bitir, öf, sıkıldım.
Hadi kartopu savaşı yapalım.
Yok yok, videoyu bitir.
Kartopu sopası.
Ya videoyu bitir hadi ya.
Kartopu sopası.
Lan videoyu bitir.
Kartopu sopası.
Lan videoyu bitir videoyu. Efe hadi neredesin lan?
Arkadaşlar videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.